Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle sizlere ne yapacağımızı ben belirteyim. Bugün yanımızda Vegas var ve daha önceden de hatırladığınız üzere biz futbol sahasına geldik. Bir yorum dikkatimi çekmişti yorum kısmında. Vegas'la antrenman yap gibisinden. Daha önceki videodan da zaten hatırlarsınız, sizlere söylemiştim. Ben idman yapacağız diye söylemiştim zaten, sanayi videosundan hatırlarsınız. Vegas'ta da idmanlara başlayacağız. Onu da geliştirmeyi planlıyorum. Biliyorsunuz e, ne kadar şey de olsa, kiloya da binse köpeklerimiz, biz idmanı elden bırakmamaya çalışıyoruz. Yani unutmamasını sağlıyoruz. Vegas da yeni, yeni geldi biliyorsunuz, büyük olarak geldi yanımıza. Bakalım, işimiz bayağı zor olacak. Neden? Onu da belirteyim ben sizlere. Tam olarak neyden haz aldığını, neyden nefret ettiğini, yani cisim olarak, oyuncak olarak, cisim olarak bilmiyoruz. Hadi bizim köpekler toptan, lastikten falan, bezden mezden şey yapıyorlar. Ee, sinir mi diyeyim artık, seviyorlar mı diyeyim. Onu kullanarak biz bir şeyler yaptırabiliyoruz. Hepsini geçtim, en azından köpekler bizi biliyor. Biliyorsunuz lastik çekme videosunda ben nereye gidersem on peşime geldiği için bunu o şekilde yönlendirerek lastiği çektirmeyi başarmıştım. Ama arkadaşlar Vegas'ta, yani evde ben böyle bir iki denedim de bulamadım bir türlü neyden tam olarak haz aldığını. O yüzden birkaç parça bir şey getirdik yanımızda. Onları birazdan deneyeceğim. Tek tek öncelikle neyden haz aldığını bulacağız. Bu sizlerin köpekleri için de geçerli. Neyden haz aldığını bulup ondan sonra arkadaşlar o cismi kullanarak idman yaptırabilirsiniz. Yanınızda büyümediyse, büyük olarak geldiyse bir köpek. Çünkü ben çağırsam bana gelmez. Ne kadar zorlarsam zorlayayım, yani bir yere kadar arkasında bir ağırlık olduğu zaman gelmez o köpek. Çünkü yanımda büyümedi, buna alışmadı, bunu benimsemedi. Şimdi birkaç cisim kullanacağız. Bakalım o cisimlere karşı tepkilerini göreceğiz. Sabrını ölçeceğiz. Şöyle söyleyeyim ben size. Yanımızda top var. Öncelikle getirdiğimiz patlamış bir top. Yani normal şişik topta da denedim. Ona da bir tepkisi olmadığı için genel olarak tekrar bakayım. Belki o gün modunda değildir diye. Patlak topu yine getirdim ben yanımda. Devamında şöyle göstereyim. Bisiklet lastiği var. Köpeklerin hemen hemen çoğunun sevdiği şeyler bunlar. Şu şekilde arkadaşlar bisiklet lastiği var yanımızda. Bunları deneyeceğiz tek tek. Vegas şu an serbest, sahada geziniyor. Tam olarak nereye gitti en son? Arkada herhalde. Yatıyor gölgede, yoruldu.
Bir de şeyimiz var. Şöyle söyleyeyim. Hadi hiçbir cisme tepkide bulunmadı diyelim. Zaten önceki videolardan hatırlarsınız arkadaşlar. Diğer köpekler olsun ne bileyim. Böyle bir hırçınlığı arada bir seviyor. Yani kızıştırdığımız zaman şey yapabiliyor. Sinirlenebiliyor bu köpek. O yüzden onu avantajı çevirmeyi planlıyorum. Şu şeyi şöyle göstereyim ben sizlere. Normalde bunu insanlar beline bağlarlar. Ne rahatsızlığı olandı, bel fıtığı olan mıydı herhalde? O şekilde beline bağlarlar. Biz bunu imkanımız olmadığı için onun için o şey kolluklar falan oluyor normalde bunun için. Biz de bunu kolumuza bağlayıp biraz ee, yanlış anlaşılmamasın. Biraz kızıştıracağız. Ondan sonra bunu bakalım avantajı çevirebilirsek arkasında lastik olur, lastik bağlarız, ağırlık olsun veya ne bileyim ben bir yere çıkarım, bir yere tırmandırmayı deneriz. Bu şekilde idmanları deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Fazla uzatmadan videoya geçelim isterseniz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi yanımıza Vegas'ı aldık. Birazdan topla deneyeceğiz. Topu getireceğiz. Öncelikle topla deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl tepkilerde bulunacak. Söyledim zaten sizlere ben bunu. Ee, ne gibi tepkilerde bulunacağını bilmiyorum. Büyük geldiği için yanıma neyi sever neyi sevmez onları hiç bilmiyorum. Ee, bana da olan sadakati konusunda hiçbir iddiada bulunamayız. Zaten geleli hep top ne oldu ki? Yani o bakımdan bakın zaten dikkat de çok dağılıyor. Burada da deminden beri geziyor ve hava da sıcak. Şu an çok odaksız durumda. Ona bakacağız arkadaşlar. Öncelikle onları deneyeceğiz biraz. Bir topu alayım öncelikle ben. Gel. Gel kızım. <laughs> Yok. Kızım bak. Topta başarısız olduk. <laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar sonunda topa biraz tepkide bulundu ama nasıl söyleyeyim ben size? Sinirlenmiyor, kızmıyor. Sadece attığımız zaman geri getiriyor veya alıyor, oyun oynuyor. Bunu değerlendirmeye çalışacağız. İleriki videolarda umarım başarırız. Bunu avantaja çevirmeyi planlıyoruz. Bir atalım bakalım, umarım getirir tekrar. Az önce atıyordu. Videoda değildik. Gel. Hadi kızım. Getir. Getir. Geliştireceğiz ya. Gel. Az önceki konumlandığı yere götürüp duruyor. Bu da içgüdüsel olarak normalde köpekler yemeğini alıp bu hareketi yapar. Gel. Al kızım. Yemeğini alıp bu hareketi yapar normalde köpekler. Bu konuda biz bunu avantajı çevirmeyi planlıyoruz. Umarım başarırız arkadaşlar. Kızım gel. Vegas. Gel. Işık var ya. Diğer cisimleri deneyelim birazdan da arkadaşlar. Birkaç da, birkaç defa daha atalım topu. En azından bilsin, alışsın buna. Bakalım bak aynı yere götürüp duruyor. Yanımıza getirmeyi de öğreteceğiz. Önce lastikle kışkırtmayı deneyeceğim. Bakalım lastiğe saldırmayı başarırsak tele zıplatmayı planlıyorum. Böyle böyle geliştirmeyi planlıyorum. Lastikte de başarısız olursak son ihtimal olarak kolumuza sargıyı sarıp kışkırtmayı deneyeceğiz.
Bakalım. Direkt lastiğe geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi lastiği aldık. Bakalım. Diyeceğim sıfır. Aynen, bir onu ben belirteyim. Arkadaşlar şöyle bir şey belirtmek istiyorum. Küçüklüğünden beri şiddet gördüğü için bu köpek şu an ne cisim yanaştırırsam yanaştırayım bir korku içerisinde korkuyor. Bakın kaldırıyorum falan direkt şey yapıyor. Korkuyor. Yani bu durum çok zor aşılabilecek bir durum. Elimizden geleni yapacağız bakalım. Umarım başarılı oluruz bu konuda. Yani sevdiği cismi bulmaya çalışırken bile zorlanıyoruz biz bu konuda. Bakalım neler olacak. Şimdi kışkırtmayı denesek sadece saldırganlığa yönelecek. Köpeğin özgüveni kendine gelmiş olmayacak. Sadece sinirlenmiş olacak. Bilmiyorum denesek mi denemesek mi? Ya şu durum beni üzüyor açıkçası. Özgüveni yerine gel- geldiği gibi hissediyorum. Ama daha sonradan böyle bir oyuncakla falan yanaştığım zaman yine korkuyor. Herhalde sanırım şiddet uygularken, döverken sanırım bir cisimle falan dövüyorlardı herhalde. Ondan dolayı korkuyor. Ya bilmiyorum. Çünkü ben evde severken falan böyle normalde şiddet gören köpek elini kaldırdığında bile şey yapar. Ben severken böyle yaptığım zaman korkmuyor. Ama bir cisimle geldiğim zaman bakın siz de görüyorsunuz. Ya bu durum beni fazlasıyla üzüyor. Umarım atlatırız bu durumu birlikte. Bakalım sargıyı deneyelim mi acaba ya? Onu da bir deneyelim arkadaşlar. Daha sonrasında bakalım bu duruma bir çözüm bulabilecek miyiz? Kızım. Hadi gel. Gel. Aç istersen bence bir serbest bırak. Gel. Vegas. Al. Hayatında çim görmedi herhalde bu köpek. Sanayide büyümüş ya. Bizde geldiğinde de şeyde kaldı. Parkenin betonun üstünde kaldı. Gel. Gel kız. Vegas. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Al. Al. Maalesef arkadaşlar görüyorsunuz bunu bir hangi köpeğe yaparsan yap çoktan kışkırmıştı ama bir pitbull olmasına rağmen şu an bu konuda başarısız olduk. Nedenini de az önce sizlere açıkladım ben zaten. Öncelikle ben bu özgüvenini yerine getirmeyi planlıyorum. Daha sonra tekrar denemeyi planlıyorum. Umarım başarılı oluruz. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Yorumlar kısmında ne gibi şeyler yapmam gerektiğini, bu konuda tecrübesi olan varsa, ne gibi taktikleri olan varsa eğer bizlere yardımcı olursa sevinirim. Daha fazla uzatmadan evimize dönelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.